Evet sayın seyirciler, ben Gün Güney, Perakende.org'dan herkese merhaba. Bugünkü konuğumuz Watsons Türkiye Genel Müdürü Mete Yurddaş. Mete Bey merhabalar, nasılsınız?
Merhaba, iyiyim. Siz nasılsınız?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Hızlıca sorularıma geçiyorum.
Buyurun.
Tüm dünyayı etkisi alan bir pandemi durumu söz konusu. Watsons Türkiye'yi bu pandemi nasıl etkiledi? Birçok mağazanız, hatta bildiğim kadarıyla tamamı neredeyse kapandı bu dönemde. Kapalı tuttunuz.
Evet.
Bu dönemki kayıplarınızı nasıl geri kazanmayı planlıyorsunuz?
Şimdi şöyle, yani aslında sürecin başından başlarsak biliyorsunuz Türkiye'de mağazalar 18-19 Mart tarihinde perakendecilerin daha çok inisiyatifiyle pandeminin Türkiye'de görülmeye başlamasından itibaren bir kapama sürecine girdi. Ve o dönemde tabii bu kapamaların ve alınan tedbirlerin aslında Türkiye'de olayın boyutunu belli bir seviyede tutmasını sağladığını da şimdiden görüyoruz. Dolayısıyla biz de o tarihlerde diğer bütün perakendecilerle birlikte 19 Mart'tan itibaren bütün mağazalarımızı kapattık.
Hı hı.
Fakat bütün mağazalarımızı kapattık derken e-ticaret vasıtasıyla da, e-ticaret sitemiz vasıtasıyla da tüketicilerimize hizmet vermeye devam ettik. Burada hızlı bir tüketim davranışı değişikliği oldu. Yani herkes ofislere de gidilmemeye başlandı. Ofislerde uzaktan çalışma yöntemine döndü. Ve herkes evde olunca yeni bir yaşam biçimi başladı. E-ticarete tabii yüksek bir ilgi oldu bu dönemde. Arkasından şey oldu, Mayıs ayının birinci, ikinci haftasından itibaren biz yavaş yavaş cadde mağazalarımızı açmaya başladık. Cadde mağazalarıyla ilk önce bir 10 tane mağazayı açtık denemek için. Sonrasında caddelerde özellikle bizim daha böyle mahalle mağazaları dediğimiz insanların evlerine yakın olan noktalardaki mağazalarda iyi bir hareket gördük. Buradan biraz daha cesaretlenerek Mayıs ayında mağaza açılışlarımızı devam edip Mayıs'ın 3. haftasına geldiğimizde bayram öncesinde bütün cadde mağazalarımızı açtık. Bunun yanında yine bayram öncesi hafta ve bu hafta olmak üzere alışveriş merkezlerinde de özellikle süpermarketin yanında olduğumuz, kolay ulaşılabilen yerlerde olduğumuz mağazaları da açtık. Şu an yaklaşık 350 mağazamızın 170 civarında mağazamız açık durumda. Hemen hemen yarısı bu hafta itibariyle açılmış oldu. 1 Haziran tarihinde de bütün mağazalarımızı açacağız. Yani 1 Haziran itibariyle zaten Türkiye'de perakende açısından önemli bir geri dönüş günü olacak 1 Haziran. 1 Haziran'da büyük perakendecilerin çoğu, büyük alışveriş merkezlerinin çoğu açılmış olacak.
Açılıyor.
Böyle bir şeydeyiz. Şimdi yani şöyle bir şey var. Bizim sektör biraz diğer sektörlere göre daha farklı. Mesela giyim sektörüne göre veya işte elektroniğe göre biraz daha farklı. Kendi içindeki dinamiğinde insanların güzellik ürünlerinden biraz daha temel ürünlere doğru yöneldiğini görüyoruz. Yani insanlar mesela maske takarken bir ruj kullanması söz konusu değil o kadar fazla. Ya da bir ofise gitmezken çok fazla belki makyaj yapmıyorlar. Ama ne yapıyorlar? Belki ellerini daha fazla yıkıyorlar. Evde saçlarını boyuyorlar. Dolayısıyla bu tip davranış değişiklikleriyle birlikte sattığımız ürünlerin çeşidi biraz değişti. Biz de mağazalarımızı ona uygun olarak açtık ve o ürünleri daha fazla ön plana çıkartıyoruz. Onlarla ilgili kampanyaları daha fazla artırıyoruz. Yani müşterinin talebine, yeni davranış biçimine, yani yeni normal dediğimiz şeye adapte olmaya çalışıyoruz. Hani bu böyle sadece insanların evde olduğu dönemde de kısa bir sürede bitecek bir şey gibi de görmüyoruz bunu. Yani en azından bu senenin sonbaharına kadar bu yeni müşteri davranış biçiminin devam edeceğini düşünüyoruz.
Bir sorum daha vardı. Onu zaten biraz girdiniz.
Evet.
O yüzden o soruyu sonra soracağım. Şöyle bir şey daha sormak istiyorum. Birçok AVM'de şubeniz var. Geçtiğimiz aylarda bu AVM'lerin de çoğu kapalıydı.
Evet.
Ve en büyük tartışma konusu da AVM'lerden perakendecilere beklentileri ne diye soruyoruz.
Evet.
En büyük tartışma konusu da işte ciro üzerinden mi kira alınılacak, işte farklı farklı metotlar öneriliyor.
Evet.
Sizin AVM'lerden beklentileriniz neler ve bu konuda tercih ettiğiniz bir kira alım yöntemi var mı? Hani ciro olabilir veyahut da %50 indirim, %70 indirim.
Evet.
Sizin tercihiniz nedir acaba?
Şimdi AVM'lerle perakendeciler arasında, özellikle perakende dernekleriyle Alışveriş Merkezi Yatırımcıları Derneği arasında çok yani uzun süren bu dönem süresince bir diyalog var. Bu diyalog vasıtasıyla bu konuların hepsinde net olarak iki tarafta yapabileceği şeyleri yapmaya çalışıyor. Yani bu dönem şey bir dönem, yani böyle mücbir sebebin olduğu dönemlerde yani bunun bir kazananı yok. Ancak beraber el ele hareket ederek buradan hep beraber en az hasarla nasıl çıkarız felsefesiyle ilerlememiz lazım. Yani herkesin sağduyulu olması lazım. Şimdi perakende tarafında biz perakendeciler olarak yani talebimiz bir dönem ciro, bir dönem kirasız bir dönem olması, arkasından ciro kiralarıyla devam edilmesi en azından bu senenin sonuna kadar. Bunları sürekli olarak şey yapıyoruz, gündemde tutuyoruz. Alışveriş merkezleri de bir Değişik değerlendirmeler oluyor. Orada değişik şeyler var, yapılar var. Kimileri bu söylediklerimize çok olumlu bakıyorlar. Yani bazı alışveriş merkezi sahipleri bizim anlattığımız formülleri düşünüyorlar, tartışıyorlar. Ondan sonra bizim söylediklerimize olumlu bir şekilde yaklaşıyorlar. Yani yıl sonuna kadar ciro kirası alacağız diyenler var. Ondan sonra işte Nisan-Mayıs aylarında zaten kira almayanlar var. Haziran ayında da kira almayacağım diyenler var. Büyük indirim yapacağım diyenler var. Dolayısıyla bir kısım şeyde bu konu biraz karşılıklı görüşmeyle bir noktaya doğru gidiyor. Tabii bir kısım şeyde de alışveriş merkezinde de tam böyle kafasını netleştirememiş, karar verememiş olan veya karar süreçleri uzun süren, biraz daha bekleyip görmek isteyenler de var. Onların da ben bu tahlili yaptıktan sonra makul noktalara gelmek durumunda olduğunu düşünüyorum. Çünkü eğer bir alışveriş merkezi makul bir davranış içerisine girmezse bu dönemde perakendecilerin orada perakendecileri kaybetmesi demek. Yani bir alışveriş merkezinde bugün kimse istemez ama bir 20 tane 30 tane mağazanın kapanması, yani işini sürdüremez hale gelmesi çok sıkıntılı bir durum olur. Herkesi etkiler yani. Yani oradaki iyi iş yapanları da etkiler. Dolayısıyla bu dönemi hiç mağaza kapanmadan inşallah, hiç alışveriş merkezi sıkıntıya girmeden en azından yılbaşına kadar bu dönemi geçirmek istiyoruz. Bu konuda biliyorsunuz hükümetimiz de çeşitli destek paketleri açıklıyor. Mesela kısa çalışma ödeneğiyle perakende sektörü çok iyi bir şekilde desteklendi. Ondan sonra bu dönemin hem devlet desteklerinin, gerekiyorsa alışveriş merkezlerine de bir destek verilebilir. Bunların tabii bir banka boyutu var, finansman boyutu var. Bunların hepsinin göz önüne alarak yani hep beraber bu dönemden makul bir şekilde çıkmamız lazım. Perakendeciler açısından yani bu bir şey meselesi. Bakın biraz ayakta kalma meselesi. Yani perakendeci normalde hep daha çok mağaza açmak ister, daha büyümek ister, yeni iş sahaları kurmak ister. Ama bir dükkan verimsiz bir noktaya doğru gittiği zaman da bir dükkan, beş dükkan filan derken bir perakendeciyi batma noktasına da götürebilir. Çok dikkatli geçirilmesi gereken bir dönem.
<clears throat> Şu anda mağazaların açıldığından bahsettiniz. Watsons'larda alınan ekstra hijyen tedbirleri var mı mağazalar açıldığı için?
Tabii. Tabii. Yani biz zaten bu mağazaların kapalı olduğu dönemlerde kapattığımız ilk günden itibaren bunların çalışmalarına başladık. Neler yapabiliriz diye. Bizim bir de Asya kökenli olmamız sebebiyle Asya'da daha önce bu pandemi yaşandığı için oradan da tecrübelerimiz var. Oradaki bilgileri hemen edindik. Yani Çin'de neler oldu, diğer Asya ülkelerinde neler oldu diye ve mağazalar açıldığında nasıl bir dönüş oldu diye. Oradan gelen tedbirleri hemen bir böyle uzun bir liste yaptık. Mağazalarda şunları şunları yapacağız diye. Sonrasında da bizim tabii buradaki Türkiye'deki bilim kurulumuz ve hükümetimiz bu konuda çeşitli açıklamalar yaptı ve Sağlık Bakanlığı belli standartlar getirdi bu konuya. Bir de en önemlisi tabii ki bu dönemde açık olan perakendeciler var. Süpermarketler çalışıyor şu anda. Onların ne yaptığını gözlemledik. Oradaki müşteri davranışlarını gözlemledik. Yani özet olarak şöyle söyleyeyim. Mağazaların şimdi girişlerinde ve mağazaların içerisinde el hijyeni için dezenfektanlar koyduk. Ondan sonra mağazaya zaten maskesiz kimseyi almıyoruz içeriye. Ondan sonra kendi personelimiz onların hijyeni için işte maskeler, onların sürekli bir de bir sağlık kontrolü yapıyoruz. Yani bu pandemi başladığından beri bizim şirketimizde yaklaşık 3000 kişi çalışıyor. Her gün hepsinin sağlık durumunu alıyoruz ve bunları kaydediyoruz. Yani her şeyi yakından takip ediyoruz. Mesela ne bileyim ailesinde filan bu hastalığa yakın maruz kalan birisi var mı ya kadar takip ediyoruz bunların hepsini. Çünkü bu bir mesafe koyarak yayılması önlenebilen bir hastalık. Birisinde bir şüphe veya bir şey olduğu zaman onu uzak tutmak lazım. Mağazalarımızda da bunun haricinde sosyal mesafeyi koruyacak şekilde mağazaların içerisine belli sayıda insan alıyoruz. Kasalarda, kasa kuyruklarında çizgiler çizdik mağazanın zeminlerine. Şeylerimiz, müşterilerimiz birbirinden uzak durması için. Bir de bu dönemde temassız ödeme çok talep gören bir şey müşterilerimiz tarafından. Onu da yaptık. Ayrıca bizim birkaç tane mağazamızda şey var. Kendi kendine ödeme yapan ekspres kasalar var. Onlara da müşterilerimiz yoğun ilgi gösteriyorlar. Oradan da kendi kendilerine kimseyle temas etmeden mağazadan çıkışlarını sağlayabiliyorlar.
Şimdi soracağım soruyu aslında demin biraz cevaplamıştınız. Özellikle online satışlarınızda bir artış söz konusu oldu mu diye soracaktım. Zaten buna bir cevap verdiniz.
Evet.
Bu artışın ebatı nedir? Yani offline'da satamadık.
Şimdi şöyle, Online'da normal satışlarımızın yaklaşık yani iki katı, normal satışın iki katından daha fazla bir satış oldu.
Buyurun.
Yani diyelim ki 100 lira satış yapıyorsak 200 liranın üstüne çıktı online satışlarımız. Ancak online'daki daha da fazla da talep var aslında. Oradaki esas kritik konu online'daki depo ve lojistik süreçlerinde kapasiteyi arttırmak. Yani birdenbire 3-4 katı talep geldi. Ama birdenbire sizin deponuza 3-4 katı yer, 3-4 katı insan lazım. Dolayısıyla o adaptasyon çok kolay olmuyor. Yani özellikle bu pandemi döneminde yani yeni insan getirmek, insanları da sınırlı bir şekilde çalıştırabiliyorsunuz belli bir alanda. Dolayısıyla esas konu kapasite sorunlarını biraz çözmek konusuydu. Nitekim bunda da şöyle bir noktaya vardık. Şu anda yaklaşık pandemi öncesinin 3 katı bir kapasiteye çıkarttık depomuzu. Ve bu Haziran ayında bunun üstüne bir %50 daha ekleyeceğiz. Yani yaklaşık 4 katından fazla bir seviyeye gelecek. Ve bunun sebebi de şu. Mağazalar açıldıktan sonra da e-ticarete olan ilginin devam edeceğini düşünüyoruz. Yani bu diyelim ki 100'den 250'ye çıkacak. 250'den 100'e düşmeyecek tekrar. 250'den 200'e düşecek veya 175'e düşecek. Gene eskiye göre çok daha üst bir seviyeden devam edecek. Hatta bir iş ortağımızla konuşuyorduk geçen gün. Şey dedik yani e-ticaret konusunda belki 3 senede gideceğimiz yolu 3 ayda gelmiş olduk. Hakikaten çok hızlı bir dönüşüm oldu ve adapte olmaya çalışıyor herkes, bütün perakendeciler. Biz de bu kapasiteyi arttırdığımız oranda işimiz artıyor e-ticarette.
Bu dönemde sizin Instagram'ı da çok aktif kullandığınızı gözlemliyoruz. Bu alanda yeni bir iletişim şekli olacak mı? Tüketicilere buradan direkt satın alma, yani tüketicilerin satın alması gibi seçenekler sunmayı planlıyor musunuz ileride?
Şimdi çalışıyoruz onlara. Yani iletişim tarafında mesela yeni popüler olan şeyleri biraz enstrümanları koymaya çalışıyoruz. Yani biz sosyal medyada çok takipçisi olan bir firmayız. Yani yaklaşık 2-2,5 milyon takipçimiz var. Hem Instagram hem Facebook hem Twitter'da. Şimdi mesela TikTok diye bir şey var şimdi.
Evet, yeni yeni çılgınlık.
Yani evet, şimdi mesela onlara biraz adapte olup oralarda şey yapmaya çalışıyoruz. Oralarda biraz konuşmaya çalışıyoruz. Ve tabii bunların alışverişe doğru bağlantılarını da kurmak için çalışıyoruz. Yani hepsinin değişik iç dinamikleri var.
Mutlaka e-ticaret bağlantısını da kurup oradan tüketicinin, şimdi biraz önce söyledim, davranışı <clears throat> kesinlikle değişiyor. Yani bakın, bir insan hiç hayatında, hepimize oldu bu dönemde, hiç e-ticaretten sipariş etmediği bazı ürünleri ilk defa sipariş etti. Ve bu müşteri, yani buradan yeni bir müşteri çıkıyor. Bu yeni müşteriyi iyi sahiplenirsek ileriye doğru tekrar işimize devam edebiliriz. Çünkü o insan e-ticarette alışverişin ne kadar kolay, ne kadar pratik olduğunu görüyor. Ve arkasından tekrar devam edebilir e-ticaretten alışveriş etmeye. Ya, bir araştırmada okumuştum. Sanırım daha önceki bir kriz döneminde ilk defa e-ticaretten alışveriş edenlerin %40'ı e-ticaret, yani o dönem bittikten sonra da alışverişe devam etmişler.
Devam ediyor.
Dolayısıyla bunu şey yapıyoruz, bekliyoruz.
Peki önümüzde bir yaz sezonu var. Bu yaz sezonu sizce nasıl geçecek? Buradaki ciro beklentileriniz nedir? Özellikle siz zaten bu konuyu çok iyi etüt edip ilerleyen bir firmasınız. Yaza dair promosyonlarınız, yaza dair satış stratejileriniz nasıl olacak?
Şimdi şöyle söyleyeyim aslında, yani biraz adım adım gidiyoruz. Yani biraz Haziran'ı da görmemiz lazım. Çünkü bütün mağazalar açık olduğunda nasıl bir durum ortaya çıkıyor diye. Ama ben şöyle bir şey düşünüyorum. Şimdi ilk en yakın planda, şimdi bir kere tatil ve tatil anlayışı değişecek. Yani işte ne bileyim şuradan atlayayım Yunanistan'a gideyim filan şeyi olmayacak o kadar fazla. Ama belki herkes arabasına binip bir yazlık bir evine gidip evde böyle ailece beraber bir tatil yapıp yani biraz ev turizmi biraz daha artacak diye düşünüyorum. Belki otellere ilk zamanda biraz çekinecek gitmeye veya küçük otellere gidecek. Dolayısıyla biraz yaz sezonunda ben yine güney bölgelerinde, yazlık bölgelerde iyi bir hareket olacağını düşünüyorum. Ama yerli turizme bağlı olarak. Yani yabancı turist bu sene biraz en azından yazın ilk bölümünde gelemeyecek. Dolayısıyla biraz daha yerli turizme odaklı olarak gideceğiz. Biz de yani Bodrum'da, Kuşadası'nda, bu tip noktalarda, Çeşme'de yerli turistlerin bu seyahat yasaklarının da kalkmasıyla birlikte tekrar hareketlendireceğini düşünüyoruz.
Bu konu...
Şimdi yaz sezonundan sonra yani esas senenin yani son 6 ayı, son 4-5 ayı çok kritik olacak. Çünkü bütün bu 2-3 ay içerisinde kaybettiğimiz satışları, eksiklikleri senenin geri kalan bölümünde kapatabildiğimiz kadar kapatma çabası içerisinde olacağız. Çünkü hakikaten yani bu görülmemiş bir dönem. Yani bir perakendecinin dükkanlarını 2 ay, 3 ay kapatması, bütün dükkanlarını kapatması hakikaten 100 yılda bir filan olabilecek olan bir olay.
Dolayısıyla senenin ikinci yarısında büyük bir mücadele içerisinde olacağız. Alışveriş merkezlerindeki alınan hijyen, güvenlik tedbirleriyle birlikte alışveriş merkezlerine biraz insanların dönmesi, restoranların açılması da kritik bir dönem olacak. Yani o herhalde Haziran'ın ortası gibi açılırsa restoranlar, yani en azından insanlar gidip bir, ne bileyim bir kahve içmek istiyor. Oturma yeri biraz sınırlı da olsa bir kahvesini içmek istiyor. Biraz sosyalleşmeyi de özledik yani açıkçası. Dolayısıyla bunların biraz daha normale dönmesiyle yavaş yavaş tekerlekler tekrar dönecek.
Teşekkür ediyorum. Sizin eklemek istediğiniz bir şey varsa buyurun.
Ben yani özellikle şunu eklemek istiyorum. Bu bir dayanışma dönemi. Yani herkesin birbiriyle bir dayanışma içerisinde hem perakende sektörü olarak hem de Türkiye olarak hep beraber bir dayanışmayla geçirip iyi bir noktaya götürebileceğimiz bir dönem. Önce sağlıklı olacağız. Ondan sonra da ekonominin çarklarının tekrar dönmesi için hep beraber bir dayanışma içerisinde çalışırsak bu dönemi de atlatacağımızı düşünüyorum.
Ben de aynı fikirdeyim. Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Teşekkürler, hoşça kalın.
Hoşça kalın.